Biz muhaccer, biz dağılan, biz yıkılan, biz malımız giden, emlakımız giden indiye kadar bize iğne yok.
Beşir köyü mağduriyetin simgesi oldu.
Türkmenlere karşı yıllardır süren haksızlık hala devam ediyor.
Devrik Saddam rejimi döneminde Kerkük'ten zorla göç ettirilen vatandaşların mağduriyetini gidermek amacıyla kurulan Anayasanın yüz kırkıncı madde komisyonu sadece belli bir kesime tazminat ödenmesi yaparak büyük bir adaletsizliğe yol açtı. Bu durumdan en çok etkilenen yerlerden biri de Beşir Köyü oldu.
Vallahi biz meyuran bes eşlirik. Tatbik bizim beşi beş değil. Biz beşte desturda en güzel beşi yazıldı. Desturda Irak'ın desturunda en güzel beşi koydular. Yani beşin mazlumiyeti malimdi. seksenler malı, Daesh malı, hamsi. Yani Irak beşi dağıldı bir Irak'a. Yerinden kamil dağıldı hamsi bilirler. Bir kısmı harca kaçtılar. Yani hiç meşmul değil bu karara bir namır. Yani bir tek komiyet aldı.
فبالنسبة للمادة مية وأربعين göre indiye kimin غير مناطقlar var hapsi تعويضlarını alırlar. Biz indiye kimin zalim hükümet gidenler indiye kimin bir filis görmemişik. Bir تعويض almamışık. Ve biz de müracaat edirik. Vallahi deyirlər siz şeyiz terhiliz dahiliydi. Ve ona göre biz yazarak Bağdat'a siz de meşmul etsinler. Hele bir minnet yedirler üstümüze. Ve biz Irak'ta yer kalmadı dağıtmasınlar bizi.
Hem Saddam dönemi hem de DAEŞ saldırıları sırasında iki kez göçe zorlanan Beşirli Türkmenler bugüne kadar ne anayasal tazminat aldı ne de terör mağduriyetleri için bir ödeme alabildi.
Türkmen Beşir köyünde yıkılan evlerin ve gasp edilen arazilerin şimdiye kadar tazminatı verilmemiş bir durumda. Bu durumun kanıtı ise arkamda görmüş olduğunuz yıkılan bir evdir.
Yıllardır devlet desteğinden mahrum kalan köy halkı haklarını teslim edilmesini ve eşit muamele görmeyi bekliyor. Beşir Köyü ve benzeri Türkmen yerleşimlerinin görmezden gelinmesi komisyonun tarafsızlığına gölge düşürüyor.
Gör, görüpsən belə məsələn bir dənə bu ömürdə saçı beyaz, şey, sakalı beyaz olsun. Çünkü hepsi bu qəhrdən geçti özünü. Bir gün hükümet Saddam vaxtı şey olduk. Köyümüz dağıldı. İkinci Daesh dağıttı bizi. İndi kimin de madde mia arbain dediler şey oldu. Ala əsas hukukumuz döner. Bir hukuk almadık biz. Yani bilmirik mesela nişi almırıq bu şeyleri, nişi vermirlər bize. Türkmen meselesi, yani Türkmen olduğumuz adı.
Biz Beşir milleti, yani biz hayatımızda elhamdülillah bir şey anlamadık. Göz açtık dögüşten, tehcirden, tedmirden, mantıkalarımız yıkılmaktan, tehcir kafet manatıkal Irak, bir başı var bir başı. Hara desey biz nakl olduk, hara desey tehcir olduk. Onun üstüne de geldiler, kamileten Bizim malımızı, emlakimizi hem elimizden aldılar, hem yerlerimizi yıktılar. Bir taviz bize vermediler. Şimdiye kadar biz istedik bir güne bir gün bir xeyir göreğin, bir e, bu Türkmen mantıkası ki dağıldı, bir xeyir görek bu, bu devletten, bu muhafazadan bir şey görmedik.
yüz kırkıncı madde komisyonu üyesi Doktor İdris Kasım, tazminatın sadece çifte gıda kartı olanlara verildiğini belirterek bu durumun Beşir ve Türkmen bölgelerini tazminattan mahrum bıraktığını ifade etti.
Beşir mıntıkasının bizzat özünün e, taviz alanları murahhali hariçtiler. Ki yazdaydılar, Irak'tan yazdaydılar. Onlar döndüler, on milyon aldılar, murahhali hariç sayılırlar. Ama murahhali dahil, Tisindi, Kümbetlerdi, Bilavadı, Yayçıdı, Beşirdi, dahil köçemenleri. Bunlara indiye kadar karar olmuyor, bunlar taviz alınsınlar. Bunlara biz murahhali dahil diyoruz. Çünkü bizim esasen talimatımızda budur. İstesen bir denen murahhal sayasan, köçemen sayasan özünü, gerek ki bitaqata munyas olsun.
İdris Kasım, devrik rejim döneminde Beşir ve diğer Türkmen köylerindeki çiftçilerden alınan tarım arazileri konusuna ilişkin şunları kaydetti.
Kadiyet arazi ve ukud ziraiye yerlerden ukud ziraiyeler bunların müşkilasını iki yoldan hallettiler. Bir nizaat mülkiyeden hallettiler. O nizaat mülkiye heyesi de o da halloldu. Esasen dağıldı. Bitirdi, işi bitirenden sonra tasvit etti parlament üzerine dağıttılar özünü. Ee, o bir müşkileleri, ukud ziraiyeleri son fetrede eğer birinci ayda yadınıza gelirse devlet ve parlament tasvit etti ilga kararat meclis kıyadet thavra bu yerler üzerine. Ve bazının kararatlarında bizim yerlerimiz var ama bazının bizim bizzat dahilde çok yerlerimiz e, dönmedi. Çünkü matar aldı özünü, Vezaret Difa aldı özünü elimizden, Vezaret Naft aldı elimizden özlerini.